Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde dışsal nesne tanımları. Anlam 1. Bir nesne için bir tanımlayıcının bildirimi dosya kapsamına sahip ve bir başlatıcıya sahipse veya dosya kapsamına sahip ve shared local depolama sınıfı belirticisine sahipse bu bildirim tanımlayıcı için dışsal bir tanım oluşturur. 2. Bir nesne için bir tanımlayıcının başlatıcı olmadan ve extern veya shared local depolama sınıfı belirticisi olmadan dosya kapsamına sahip bildirimi geçici bir tanım oluşturur. Eğer bir çeviri birimi bir tanımlayıcı için bir veya daha fazla geçici tanım içeriyorsa ve çeviri birimi o tanımlayıcı için herhangi bir dışsal tanım içermiyorsa, o zaman davranış çeviri biriminin o tanımlayıcı için boş bir başlatıcıya sahip ve türü şu şekilde belirlenen bir dosya kapsamı bildirimine sahipmiş gibi olur. Eğer çeviri biriminin sonunda bileşik tür bilinmeyen boyutta bir dizi ise, o zaman bir elemanlı ve bileşik eleman türüne sahip bir dizi, aksi takdirde çeviri biriminin sonunda bileşik tür. 3. Eğer bir nesne için tanımlayıcı bildirim geçici bir tanım ise ve dahili bağlama varsa bildirilen tür eksik bir tür olmamalıdır. 4. Örnek 1. 5. Örnek 2. Eğer çeviri biriminin sonunda i dizisi hala tamamlanmamış bir türe sahipse örtük başlatıcı onu bir elemanlı hale getirir ve program başlatıldığında bu eleman sıfıra ayarlanır.